Herkese merhaba arkadaşlar. MAX-T motorumuza aksesuar çalışmaları yaptık. Sizlere ürünlerimizi tanıtacağız. Buyurun beraber ürünlerimizi tanıyalım. Ön koruma takozu universal bir modeldir. Tüm renkleri mevcuttur. Granaj koruma takozlarımızı ön çamurluğa takıp hafif bir görsel katmaktayız motorumuza. Ön tur camı ise JK marka ön tur camımız. Gördüğünüz üzere füme renkte motorumuza artı bir güzellik katmaktadır. Ek cam olarak da üstüne ekleyip rüzgarı hafif bir şekilde önleyebilirsiniz. Ve elcik korumamız rüzgardan veya çamurdan motorunuzu veya elinizi koruma amaçlı kullanabilirsiniz. Gördüğünüz üzere şurada ekstra vidaları bizler motora görsel katsın diye bunları takmaktayız. Ekstra olarak da ayaklarımızı koyduğumuz yerde JK marka olarak tekrardan paspasımız mevcuttur. Kayma özelliği mümkün değildir. Motorunuzu yan sehpaya aldığınız zaman ayak genişletme modelimizi de takıp motorunuzun kaymaya karşı altta bulunan kavucuk nedeniyle kaymasını engeller. Ve sisi bar motorumuza taktık. Bu da artçımızın rahatça oturup geriye yaslanması. Bu çok önemli bir detaydır. Düşmemesini, Allah göstermesin, kazaya bir sebebiyet vermemesini için, önlemlerini alması için hem de motorumuza artı bir şık görsel katmaktadır. Gidon barımızı hem şık bir görsel hem de telefon tutucunuzu rahatça bağlayabilirsiniz. Ayna altından vazgeçin artık. Çünkü hiçbir güvenliği kalmıyor motorunuzun. Bilginiz olsun bu arada. Dikiz aynamız. Aynanın görmediği yerleri görüyor. Örnek, mesela biz köşe bir yerde olalım. Gördüğünüz üzere her yerde görünme şansımız mevcut. Bunlar da trafikte size çok şey katacağını umuyorum. Yani bu şekilde bu ürünleri almanız sizin için hem sağlık hem de motorunuza artı bir şık görsel katacağını temenni ediyorum. Ve ekstra olarak da görsel olarak motorumuza egzozunun üstüne şöyle alalım. Koruma takozu takmaktayız. Hem koruma amaçlı hem de görsel amaçlı motorunuza çok şey katacaktır. Bu motorlara da ekstra daha birçok malzemeler takacağız. Birçok malzemeleri taktığımızda da sizleri bilgilendireceğiz. Bizleri takip etmeniz yeterli. EFORMOTOR olarak sizleri çok seviyoruz. Bizleri takipte kalın. Yeni ürünlerimizi keşfedin.
Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, is you big enough? Take it, yeah, baby, baby, yeah, take it, take it.